Merhaba arkadaşlar. Ulbossyn ve Ahmet kanalına hoş geldiniz.
Hepinize merhaba, günaydınlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an biz size başka bir e, video yapmak için güzel bir yere gideceğiz. Oradan güzel bir yeşilliklerin içerisinden size bir video yapıp yine göndereceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç ay sonra nüfus kağıdına göre yetmiş dört yaşına gireceğim. Bu ilacı kullandıktan sonra ben bayağı bir zindeleştim. Bende mide hastalığı vardı. Efendim çok özür diliyorum herkesten. Prostat vardı. Onları ben giderdim. Dizlerimde ağrı vardı, giderdim.
Şeker.
Şu an şekerim de ilaç kullanmıyorum. Şekerim normal düzeyde. Doktor bana diyor ilaç kullanmadan nasıl tutuyorsun, ama ben bu ilacı Global Trend'i kullandığımı doktora söylemiyorum. Belki inanmaz diye. Fakat bir gün gelecek tamamen şekerim silinecek. Şekerim şu an tam böyle doksan beş, yüz, doksan, doksan beş, yüz o civarda gidiyor.
Mısır.
Yalnız baklava, tatlı vesaire yemiyorum. Bunları yemiyorum.
Spor yapıyorsun.
Spor yapıyorum, yürüyüş yapıyorum.
Ilık su.
Yani ılık su ve günde muhakkak iki litre, iki buçuk litre ben ılık su içiyorum. Ilık su insana her türlü faydası var. Ama soğuk su içerseniz böbrekleriniz ağlar, sızlar. Çünkü niye? Soğuk suyu böbrek vücut ısısına getirene kadar çalışacak, zorlaşacak o zaman. Ama ılık su içtiğiniz zaman çok rahatça, affedersiniz, idrara çıkabiliyorsunuz, rahat oluyorsunuz ve balzamla birlikte içtiğiniz zaman ise daha fazla size dinçlik veriyor. Hepinize saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, benim de e, bu balzamlardan aldığım faydamdı e, konuşacağım. Menim esim Ulbossyn, yaşım elli beş. E, sırtımda mende fıtık patlamıştı. E, fıtıktan dolayı e, hiçbir şey yapamadım. Biz e, Konya'ga, Çin meditsinaga kettik. Biz e, Türk meditsinası hepsi iyi ama iki üç ay sonra yani başlanıyordu has, e, ağrıma, sırtım ağrıyordu. Bu balzamlardı kullandıktan sonra şimdi iyileştim. Tamamen iyileştim diyebilirim. Biz ilk önce Perfecto Lux, Vitality Lux'u içtik. Eşimle beraber. Baya bazı hastalıklarımız kettikten sonra biz Smart Lux'u içtik. Bizde çok bol bol enerjimiz al, almaya başladık. Yürüyüşümüz çoğaldı. Böyle bize bir iyi bolduk yani.
Ee, bu parkta biz bol bol yürüyüş yapıyoruz. O da onun da faydası var. Ee, bizde böyle balzamdı içtin, oturup yatıp kalmak e, болмайды, болмıyor. Yani hareket etmek lazım.
Zaten insanın vücudu o zaman hareket istiyor.
O zaman
Ee, gezmek istiyorsun. Çünkü niye? Balzamı içtikçe dinçleşiyorsun. Dinçleşince bir şeyler yapmak istiyorsun. Yürümek istiyorsun. Spor yapmak istiyorsun. Ve insana çok faydalı bir şey.
bu balzamның e, amacı gençletmek, yaş, yaş қосмақ. Yani e, бұл ең son yirmi birinci ғасырдың нано бальзамы, нанотехнологиямен yapılma. E, Bunu anlamak için Antalya'da ofis var, İstanbul'da ofis var. Şimdi oraya barıp hepsiniz sorabilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar, kanalımızga abone olun. Bugün videomuzu tamamlıyoruz. Barlıklarınızga hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dileriz. Bize abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar.
Bye.
Bye.